Merhaba, sayfa otuz üçteyiz. Zihinden işlemler bölümüne geldik. Birinci sorumuzda Ali'nin yirmi dört Türk lirası vardı. Ali bayramda büyüklerinden altmış iki Türk lirası harçlık topladı. Ali'nin parasının kaç Türk lirası olduğunu zihinden işlem yaparak bulunuz diyor. Şimdi burada zihinden işlem yaparken kullanılabilecek bir sürü yöntem var. Ama en sık kullanılan üzerine saymadır. Sayılardan küçük olanını onluklara ve birliklerine ayırıp üzerine rahat bir şekilde sayabiliriz. Burada yirmi dört lirayla normalde ne yapacağız? altmış iki lirayı toplamamız lazım. Şimdi burada küçük olan sayı yirmi dört olduğu için biz burada yirmi dördü on, on daha yirmi, bir de dört diye ayıracağız. Şimdi biz altmış ikinin üzerine iki tane onluk, bir tane dörtlük sayacağız. Böyle sayması rahat zihinden işlem olarak. altmış ikiye on eklersem yetmiş iki, bir onluk gitti. on daha eklersem seksen iki, bir onluk daha gitti. dört daha eklersem seksen altı. Bu şekilde rahat bir zihinden işlem yapılabilir. Bir balon satıcısının yetmiş sekiz tane balonu vardı. Balon satıcısı balonlarının otuz beş tanesini sattı. Baloncunun geriye kaç tane balonun kaldığını zihinden işlem yaparak bulunuz diyor. Bu sefer geriye kalanı sorduğu için çıkaracağız. Yine aynı taktik rahat bir şekilde kullanılabilir. Şimdi biz ne yapacağız? yetmiş sekizden normalde otuz beşi çıkaracağız. otuz beşi parçalayalım. on, bir onluk daha var. Bir onluk daha var. Bir de içinde beşlik var. Şimdi bu sefer onar onar geri sayacağız. yetmiş sekizden bir onluk geri gelir, yetmiş sekizden bir onluk geri gelirsem altmış sekiz, bir onluk daha gelirsem elli sekiz, bir onluk daha gelirsem kırk sekiz, bir de beş tane daha geri geleceğiz. kırk sekizden beş geri gelirsem kırk üç. Bu şekilde de geri sayma yöntemi kullanılabilir. Berrin Hanım cebinde yetmiş, cebinde yetmiş beş T L ile pazara gitti. Pazardan otuz sekiz T L'ye meyve ve sebze aldı. Berrin Hanım'ın kaç, geriye kaç Türk lirası kaldığını hesaplayalım diyor. Şimdi buradan farklı bir yöntem daha göstereceğim. Biz yetmiş beşten otuz sekizi çıkaracağız yine. otuz sekizi bu sefer onluk ve onar onar değil de içindeki onlukların toplamını ayıracağım. Yani tam bu sefer kaç tane onluk? üç tane onluk var. otuz yapıyor. otuz artı sekiz şeklinde ayıracağım. Bu sefer yetmiş beşten direkt otuzu çıkaracağım kafadan. yetmiş beşten otuz geri gelirsem kırk beş, kırk beşten sekiz geri gelirsem otuz yedi.
Meltem Babalar Günü'nde babasına elli iki T L'ye gömlek, yirmi dört T L'ye kravat aldı. Me-, Meltem'in aldıklarına kaç Türk lirası ödediğini bulalım diyor. Toplamını soruyor bizden. Yine bunları ne yapacağız biz? Toplayacağız. Şimdi burada da farklı bir yöntem göstereyim. Burada sayıların ikisini birden parçalayacağım. elliye elli artı iki diye, yirmi dördü yirmi artı dört diye toplayacağım. Onlukları kendi arasında toplayacağım. Birlikleri de kendi arasında toplayacağım. elli ile yirmiyi toplarsam rahat bir şekilde ne yapıyor? yetmiş yapıyor. iki ile de dördü toplarsam ne yapar? altı. E bunları da toplarsam yetmiş altı yapıyor. Bunlar en, yani günlük yaşamda en sık kullanılan zihinden yapma metotları. Mehmet'in otuz sekiz T L'si vardı. on dört T L'ye sulu boya aldı. Geriye kaç lira kaldığını soruyor bize. Yine burada on ve dört diye parçalayalım. on dört yapıyor. otuz altıdan on geri gelirsem yirmi altı, dört daha geri gelirsem yirmi iki. Aslı'nın babasının yaşı elli üçtür. Aslı babasından kırk bir yaş küçüktür. Aslı'nın yaşından yaşını zihinden işlem yaparak bulunuz demiş. Burada yine kırk ve bir diye bu sayıyı parçalayabiliriz biz. kırk artı bir diye bu sayıyı parçalayabiliriz. Şimdi elliyi de elli artı üç diye parçalayabiliyoruz. Şimdi burada rahat işlem şöyle yapılabilir. elliden kırk çıktı on. E, üçten bir çıktı iki. İşlemlerin sonuçlarını topluyorum. Hani araya artı koymuştum ya. İşlemin sonuçlarını topladığım zaman da on iki bulabiliriz. Veya az önceki gibi dört tane onluk bir tane birlik geriye sayılabilir. beş A sınıfında yirmi sekiz, beş B sınıfında yirmi altı öğrenci vardır. beş A ve beş B sınıflarındaki toplam öğrenci sayısını bulunuz diyor. Burada toplama işlemimizi yapmanızı istemiş. Şimdi bakın burada da şu yöntemi kullanacağım ben. Bunu yine parçaladım. yirmi yirmi daha kırk, sekiz altı daha on dört, kırk ile da on dördü toplarsam elli dört diyebiliriz. Son soruda da az öncekilere benzer sorular var. Burada kullanacağız yöntemler ilk yerde anlattığım işlemlerdekiler gibi olacak. <clears throat> Yukarıdaki kullandığımız taktikleri kullanarak da sekizinci soruyu size bırakıyorum. Artık bu şekilde üzerine sayarak ve üzerine geriye doğru sayarak işlemler yapabilirsiniz.